İşaret parmağı İ, orta parmak M. Birinci tel en alt tel. Altıncı tel en üst tel. Birinci telden başlayarak işaret orta. İkinci tel işaret orta. Üçüncü tel işaret orta. İşaret orta. İşaret orta. İşaret orta. Aşağı iniyorum. İ, M, I, M, I, M, I, M, I, M, I, M. Bir tık hızlandırıyorum. Perde, çubukların ortasında kalan kısım. Birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde. Birinci tel, birinci perdeye basıyorum. Teli çekiyorum. Başlangıçta şöyle bir ses gelecek. Biraz yapmaya çalıştığınızda belki biraz cızırtı. Güçlükle yüklendiğinizde temiz bir ses elde edeceksiniz. Baş parmağınız bu şekilde olmalı. Böyle olmayacak. Bilek buraya çıkmayacak. Parmak ucuyla dik basılacak ve parmakların şu boğumu gözükecek çalarken. Üçüncü telde de yapalım. Parmaklarımı gitara iyice alıştırmak için bazı egzersizler yapıyorum. Basılı tutuyorum, teli çekiyorum. Bir. Kaldırıyorum, teli çekiyorum. Sıfır. Boş tel sıfır demektir. Sıfır ile gösterilir. Birinci perde bir. Birinci tel boş. İkinci tele geçiyorum. Birinci perdeye basıyorum. İkinci teli çekiyorum. Ve boş çekiyorum. Aynı şeyi üçüncü telde yapıyorum. Bas, teli çek, kaldır, teli çek. Üçünü birden arka arka yapmaya çalışıyorum. Gitar üzerinde notaları öğreniyoruz. Birinci telin adı mi. Birinci tel, birinci perdenin adı da fa. Birinci tel, üçüncü perdenin adı sol.
Mi, fa, sol. sıfır, bir, üç. Gitarda sadece bir tel varmış gibi düşünüyoruz. En alt tel. Mi, fa, mi, mi. Mi, fa, mi, mi. Fa, mi. Fa, mi. Fa, mi. Mi, fa, sol, sol. Mi, fa, sol, sol. Sol, fa, mi, mi. Sevgili Musa Çetiner hocamızın bir şarkısını öğrenelim. Üçüncü perdeyle başlıyor şarkı ve dolayısıyla üçüncü parmağımızı kullanmamız gerekecek. Sol, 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 mi. Tam altı defa üçüncü perdeye basıyor. Sonra iki. iki kere üçe basıyor. bir, sıfır, bir. Tekrar sol teli altı kere. Boş tel iki kere. İkinci teldeki notalar. sıfır, ikinci tel, ikiye sıfır si. ikiye bir, ikinci tel birinci perde do. İkinci tel üçüncü perde re ve üçüncü parmakla basılıyor. Si, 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 si. Do, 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 do. Re, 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 re. Si, do, si, si. Si, do, si, si. Do, si. Da, si. Do, si. İki saniye bekliyoruz. Si, do, re geldi. Re'ye üçüncü parmakla. sıfır, bir, üç, üç. Re, do, si, si. Re, do, si, si.